Zeki Bey, başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah'ım Sizlere sabırlar versin.
hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şükrü Bey aramıştım, izin verdi çekmek için. İşte böyle Nuri Bey. Allah rahmet eylesin diyelim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet.
Cümlemizin başı sağ olsun.
Allah kimsenin başına vermesin evlat acısı.
Amin amin. En büyük şey işte evlat acısı.
Evet.
Kimseye yaşamaz abi.
Geçtim ya, çektim.
Geçtim, hızlı geçtim.
He. Tanımıyor ki maskeye takmışsın.
Maske tanıtmayın.
He.
Alayım öyle tanımayın.
Evet. Var mı bir diyeceğin?
Canın sağ ol. Allah sabırlar versin cümlemize.
Evet.
Çok acı bir olay.
Evet.
Geride kalanlara sabırlar versin. Bura cennet olsun. Ne diyeyim?
Amin. Öyle diyeceğiz. He. İşte böyle. Şükrü Taşdelensiniz. Akrabalık dereceniz?
Amcamın oğlu. Oğlunun oğlu.
Ha, oğlunun oğlu. He.
Yeğen oluyor.
He, evet amca. Yeğeniniz oluyor. Allah sizin de başınız sağ olsun diyeyim ben.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, Yükselkent'teyiz Erbaa. Tokat ERBAA PINARBEYLİ köyünden Zeki Daşdelen oğlu Ahmet Daşdelen'in cenazesindeyiz.